Buyursunlar Murat abicim.
Abi bu tecrübe çok önemli bir şey. Doğuş kardeşimi tebrik ediyorum. Neden dersen bu tartışmada Doğuş yok. Ama Doğuş on ikiden vuran bir kelime kullanıyor orada. Tecrübe. Diyor ki ikinizin de çok da haklı olduğu bir durum yok. İkinizde de problem yok. Onun için diyor işimize bakalım diyor. Yani Doğuş özetliyor olayı. Çok önemli bir hadise yok. Devam edelim, oyunumuza bakalım. Doğuş öyle görüyor olayı. Bence de yani burada çok önemli bir hadise yok. İki takım arkadaşının karşılıklı bir takım, işte Nagihan mesela. Ayrıca Nagihan orada sadece Büşra'ya söylemiyor. Büşra bir anda kendini içeri sokuyor. Nagihan Doğuş'a da söyledim diyor. Ona da söyledim. Yani Nagihan'ın dediği şu. Nagihan diyor ki arkadaşlar ağlayabilir. Tamam kız ağlayabilir. Yani ağlamasını da engelleyecek halimiz yok. Kız güzel ağlayabilir. Ama şu anda hayati bir oyun var. Ağlasın o, kendine gelsin ama biz oyuna verelim kendimizi. Arkadaşımıza, oynayan arkadaşımıza destek verelim. Oyun bitsin sonra giden ağlayan kardeşimize gidelim, ilgilenelim. Onlar ayrı. Ama oyun sırasında bu kadar gidip de onunla ilgilenmenin bir alemi yok. Konsantremizi oyuna verelim diyor. Nagihan'ın dediği bu. Bir hakaret etmiyor, kıza bir şey demiyor. Büşra biraz alınıyor orada. Çünkü mesela Doğuş da alınabilirdi. Doğuş'a da söylüyor çünkü. Ama Doğuş ne kadar olgun bak, diyor ki çok önemli bir şey yok, uzatmayalım, işimize bakalım diyor Doğuş. Bu bir tecrübedir. Ama Büşra orada yani o Doğuş kadar tecrübesini gösteremeyip işin içine giriyor. Nagihan'a ya sabır falan deyince tabii ki kraliçe de hani kraliçe daha tam gazı vermedi yani. Kraliçe daha hani şeyde parkurlarda demiyorum. Parkurlarda yıkıyor da. Birazdan anlatacağız parkurlarda yıkışını. Şimdi kraliçe bu şey olaylarında, olay işinde daha gazı vermedi. Onun için kraliçe daha sakin. Büşra da kraliçeyi gaz mı versin istiyor. Ne yapıyor? Biraz tedirgin etmek istiyor ama kraliçe gaza gelmedi şu anda.
Buyursunlar.
Dün konuştuğumuz çok güçlü koalisyon Nefise e, ve Nagihan durumu vardı ya, o takımın içinde de var aslında tabii ki bu demiştik ve hani bu birazcık da ona karşı bir direnç gösteren bir Büşra izledik. Hani ona da mı siz karar vereceksiniz gibi, yani biraz gerilme sebebi oradan çıkıyor. Bence davasında Nagihan haklı, yani çıkış noktasında da haklı. Her şeyden ön- önemlisi takım orada iyi giderken Tuğçe evet kendi içinde kendi iki sayısını kaybetmiş o sırada ama takım işte altı üç iki sanırım, yani sarılar önde, sonra bir sayı daha alınıyor tartışma çıktığında. Aslında bayağı arayı açmışlar ve hani motive bir şekilde bench'te durabilecekleri bir durum var. Arkadaşlarına destek olabilecekleri bir an var. Sonra adaya gidildiğinde konuşulabilir. Hani insanın ağlaması da zaman beklemez, yani o anda gelmiş olabilir ama Nagihan diyor ki hani hepiniz başına toplanmayın, ağlayıp gelsin gerekirse. Çünkü inanılmaz da ağlanacak ve böyle dövünülecek de bir durum yok o an o sırada. Kendi için ağlıyorsa takımı da ilgilendiren bir durum o anda yok. Takım da güzel gidiyor. Bench boşalmasın diyor. Ben e, Nagihan'ın çıkış noktasını ve söylediklerini haklı buldum. Biraz da bir söyleyiş tarzı daha yumuşak olsaydı bence daha kolay çözülür ve daha az zarar verirdi. Aslında istediği şey güçlü ve pozitif bir benchken bu tartışma sonrasında biraz daha negatife düşürmüş oldu ama çıkış noktasını haklı buldum Nagihan'ın.
Buyursunlar.
Evet, ben de şaşırıyorum şu an. Murat abiden daha haklı buldum Nagihan'ı. Yani Murat abinin Nagihan'ı haklı bulmasından daha haklı buldum burada.
Bu da herhalde tarihte bir ilk olabilir. <laughs>
Evet Murat abi bizim kadar haklı olduğunu düşünmüyor burada.
Haklı olduğunu düşünmüyor herhalde. Çünkü Nagihan doğru bir şey söylüyor. Evet, söylemde biraz yanlışlar olabilir, ses yükselmesi vesairesi olabilir ama kız ağlıyorsa evet teselli ettin gel artık yani. Takımın burada mücadele ediyor. Onu biraz da yalnız da bırakabilirsin o arada yani. Ee, hep beraber. Burada Büşra'nınki biraz işgüzarlık gibi oluyor. Hani onu da mı sizden öğreneceğiz, onu da mı sizden alacağız tepkisi başka nedenlerden. Yani de belli ki başka bir e, durumlar var orada. Nagihan'ların hani sözleri biraz daha geçiyor takımda ve arkadaşların üzerine belli. Ama bu konuda çok haksız bulmadım.
O zaman şöyle yapalım Murat abicim, ben de sabırsızlıkla bekliyorum sizin e, galiba bir Nagihan'ın parkurunu anlatacaksınız.
Yani e, kelimeler kifayetsiz kalır. Nasıl anlatayım?
Tamam ama o zaman e, biraz daha sizden süre istiyorum.
Evet.
Çünkü Onur Alp'le Engincan arasında oyun esnasında bir gerginlik yaşanıyor. Onu da bir yorumlayalım. Ondan sonra Murat abinin de parkur anlatışını hep birlikte dinleyeceğiz.
Sercan sembollerde. Onur Alp iki sembolü kaldı.
Ayağını içeri sok.
Büyük bir avantajı var.
Ayağını içeri sok onu.
Sercan'ın üç, Onur Alp'in iki sembolü var. Can da sembolü geçti ama düzeltmesi gereken derken sayı Sercan Yıldırım'ın. Onur Alp atışlarda hep önde götürdü. Ama tecrübeli isim Sercan sayı almayı başardı.
Onur daha hızlı atış yap. Ne yapayım, daha hızlı mı bekleyeyim? Sinirlendim ya. Engincan rica ediyorum kardeşim. Ben şuradayken bana seslenme olur mu? Yalvarırım.
Bakın bakalım P H'ten bundan sonra bir kişiye müdahale edebiliyor muyum? Herkes etsin.
Size bir şey mi var?
Sesimi çıkarmayacağım. Kim ne yapıyorsa yapsın.
Hayır, boş tezahürat ama ya.
Bak kardeşim, ayağın beş defa dışarıdaydı. Sen atsaydın yine sı- Tamam söyledin de koydu.
Geri koydum ama. E sen, ben sana ondan kızmıyorum ki.
Söylemeyelim mi?
Ben gelmişim zaten buraya son hızımla.
Ama öndesin. Sana diyoruz ki taş atarsan daha iyi olacak.
Bana diyorsun ki daha hızlı.
Hissediyoruz biz bunu. Görebiliyoruz. Adam senin iki tane kalmıştı. Adamın dört tane. Adam hepsini taş atar gibi attı attı.
Ya bunu söyleyince kızıyorsunuz ama karşına gelen on senedir Survivor'a geliyor.
Tamam bak o da atamadığı için ben ne diyorum? Beş defa attın olmuyorsa taş atar gibi atacaksın.
Allah aşkına. Buraya geldiğimden, parkura çıktığımdan beri yok atışların kötü, yok üstten atacaksın, böyle atacaksın bilmem ne diyor. Adam parkur, parkurda Bayhan'dan geride geliyor. Bir de bize ahkam kesti, şöyle atacaksın, bizden daha iyi olduğunu iddia ettiği atışların hiçbirisini yapmıyor. Bir de gelip burada sen şöyle attın, böyle attın diye bizi aşağılıyor. Bak ilk hafta sen bana bunu yaptın. Yemin ediyorum sana çok bozuldum. Ama onu bir şekilde aşabildiğimi gördüm. Bu çocukla aşamıyorum. Sabah günaydın diyorum adama. Bir saniye. Sabah adama günaydın diyorum. Nasılsın kardeşim bugün iyi misin? Maça çıkacağız ya iyi mi hissediyorsun diyorum. Senin atışları düşünüyordum ya.
Benden kötü atışları, senden de kötü.
Ben ben ben, ben de sordum az önce, dedim kim kimin atışları kötü? Hani karşı takımda kimi seçeyim diye. Sen mi Onur Alp'in dedi.
Yok abi bak yemin ediyorum kendimce sana göre vermek haddime değil ama bu adamın bu takımın bütün moralini bu atışlar yüzünden düşürmesine izin vermiyoruz, tamam mı? Gerekirse burada birlik olalım, dışarıda düşman olalım şu atışlardan, şu takımın moralinin bozulup bu çocuğun bozmasına izin vermiyorum ben artık.
Ver konuşacağız.
Ya adada konu ben çok sinirlendim.
Konuşacağız yani.
Şu an takımı bozmamak için burada konuşuyorum seninle.
Evet şu aynen aynen. Şimdi hiç şu an nabzı düşürmeye gerek yok.
E, tamam, tamam hadi devam edelim neyse.
Bu konuyu sonra konuşalım.
Buyursunlar Murat abicim.
Bu Onur Alp kardeşimiz şimdi gazı aldı. Nereden gazı aldı? Ben sana söyleyeyim. Halk korudu ya bunu. Halk bunu korudu. Şimdi bu halk beni korudu diye gazı da aldı. Biraz böyle e, abartıyor işleri yani. Biraz oynamaya başladı.
Hmm.
Benim gözümde tabii, şahsi fikrim tabii. Halk ne düşünür onu bilmem. Saygılıyım. Ama ben o halkın buna gaz vermesiyle, yani onu orada tuttu ya halk. Şimdi bu da onu anladı. İyice olayları egzaje edip böyle abartıp biraz halka oynuyor şu anda. Mesela arkadaş biz de spor yaptık. Biz de gol kaçırdık. Mesela biz hiç kafamızı bu kadar yerlere falan vurmadık. Bu kadar abartma ya. Nedir bu ya? Dan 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 kafasını vuruyor üç kere falan. Hani sanki çok önemli. Sanki Dünya Kupası'nı kaybetti mesela. Anladın mı? Bu kadar da abartacak bir durum yok ya. Kafa vur. Ne oluyor? Ne oluyor bu kadar yani? Ne oldu da bu kadar kafa vuracak kadar? Bir şey yok. Biraz olayları abartıyor. Sonra Engincan'a ben her zaman eleştiririm de burada Engincan'ın da bir suçu yok. Hata yapmışsın sen. Engincan da yaptığın hatayı sana kenardan söylüyor. Ne yapacaktı Engincan? Bravo, devam et. Hata yap oğlum. Hata yap, hata yap, hata yap diye mi bağıracaktı? Yani birisi hata yapıyorsa takım arkadaşım, ben onu yapma diye ikaz ederim. Nasıl ikaz edeceğim? Bu da gidiyor şeyi alıyor. Eren'i alıyor kenara.
Başlıyor.
Bunlar büyük dedikoducu. Ben böyle bir dedikodu hayatımda görmedim. Yani inanamazsın. Konken Partisi gibi. Orada böyle bir dedikodu kazan kaynıyor. Hangi, kim daha fazla altın getirdi, kimin altını daha az, işte o mu hediyeyi az getirdi filan, öyle dedikodular olur ya. Bu Onur Alp inanılmaz bir dedikodu potansiyeli içine girmiş. Ben Onur Alp'in o e, ilk halini seviyordum. Biraz şimdi bu o halkın gazından biraz işin tadını kaçırdı. Çok oynam oynuyor şu anda yani. Biraz abarttı işi.